Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz yarım açı ya da diğer adıyla iki kat formülleri. Yeni müfredata göre iki kat formülü olarak geçiyor. Ee, bir önceki konumuzda toplam fark formülleri değinmiştik. Bugün ise bu konu devamı olan yarım açı formüllerine değineceğiz. Yarım açı formüllerinde e, toplam e, formüllerinde kullandığımız e, A artı B'nin açılımından yararlanacağız. Bu için ilk önce bu formüllerin ispatını, ispatını verelim. Daha sonra da bunlarla ilgili örnekler yapalım. Şimdi ilk önce sinüsle başlayacağız. Neydi hatırlayın e, sinüs için? Demiştik ki sinüs paylaşımcıydı. Bu yüzden ne, ne yapıyorduk? İlk önce sinüs yazıyorduk. Sinüs, kosinüs, artıysa artı, eksi ise eksi olduğunu söylemiştik. Burada toplam formüllerinde yararlandığımız için haliyle toplam olan formülü kullanacağız. Ne diyeceğiz? Sinüs, kosinüs, sonra tekrardan sinüs, tekrardan kosinüs diyeceğiz. Kullandığımız için açı A artı B değil de ya da x artı Y değil de x artı x olduğu için buraya ne yazacağız? Haliyle sinüs x çarpı cos x artı aynı şekilde yine sin x çarpı cos x şeklinde yazabiliriz. Burada devam edersek sin x çarpı cos x, sin x çarpı cos x olduğu için bu ifade toplarsak ne olacaktır? İki tane sinüs x çarpı kosinüs x olacaktır. Haliyle burada x ile x'i toplarsak ne olacaktır? Sinüs iki x eşittir iki tane sin x çarpı cos x olacaktır. Şöyle aklınıza not edebilirsiniz. Şuradaki iki sayısı başa geliyor. Elinizdeki açı da yarıya inmiş oluyor. Buna benzer örneğin şöyle desek, örneğin sinüs iki a olsa idi. Ne olacaktı? ikiyi başa at. Sonrasında açı yarıya indir. Yani sinüs a çarpı kosinüs a şeklinde ifade edilebilir. Buna benzer örnekleri çoğaltabiliriz. Elinizde sinüs varsa bunu her şekilde yarım açı formülü şeklinde ifade edebilirsiniz. Örneğin sin iki a değil de sinüs dört a olsaydı ne olurdu? Şu şekilde diyeceğiz. dört a olduğu için yarısını aldık, başa attık. iki başa attık çarpı dört a ne olacaktı? Yarısı. Benzer şekilde sinüs iki a çarpı cos iki a şeklinde yazılabilir. Bu tarz örnekleri artırabiliriz. Bir tane şöyle yazalım. Örneğin hocam sadece sin x olsa ya da sadece sin a olsa olur mu? Olur. Ne olursa olsun eğer elinizde sinüs varsa bunun yarım açısını her türlü yazabilirsiniz. Ne olacaktı burası? Yine iki başa attım. Elimdeki açı A olduğu için ne olacaktır? Sin A bölü iki çarpı cos A bölü iki şeklinde ifade edebiliriz. Hocam peki bunu tersten yazsak olur mu? Tersten yazsak olur mu? Örneğin elimde sin A var çarpı cos A var. Ben bunu ben bunu tek başına sinüs olarak yazabilir miyim? Şu şekilde elinizde sin A çarpı cos A varsa ben bu ifadeyi iki ile çarparım. iki ile de bölerim. Bu durumda ne olur? Şu ifade, şu ifade sinüs iki A şeklinde ifade edilip aynı şekilde yarısı olarak alınabilir.
Gelelim kosinüse. Aynı şekilde kosinüsün toplam formülleri faydalanacağız. Kosinüs neydi? Demiştik ki kosinüs her neyse artıysa eksi, eksiyse artı olduğunu ifade etmiştik. Ve kosinüsün olduğunu, bencil olduğunu ifade etmiştik. Bu durumda eğer elimde kosinüs varsa ne yazmam lazım buraya? Cos, cos, ve şekilde sin, sin şeklinde ifade edebiliriz. Elimizdeki açı x olduğu için ne diyebiliriz, ne diyeceğiz buraya? Kosinüs x çarpı kosinüs x artıysa eksi, eksiyse artı olduğunu ifade etmiştik. Bundan dolayı da buraya ne yazmamız lazım? Haliyle sin x çarpı sin x şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. Burada devam edersek kosinüs ile kosinüs çarpımı aynı şey olduğu için, aynı şey olan e, aynısından iki tane olduğu için çarparsak ne olacaktır? Kosinüs kare x eksi sinüs kare x şeklinde ifade edebiliriz. Bu durumda şunu rahatlıkla yazabiliriz. O halde benim elimde kosinüs, yani bir açının iki katı varsa, kosinüs iki katlı bir açı varsa ben bu açıyı aynısının bir kosinüsü bir de sinüsünü yazıp artı olduğundan dolayı da formülden dolayı ne oldu? Burası eksi oldu. Bu durumda kosinüs x ne eşit oldu? Kos kare x eksi sin kare x oldu. Bunun yanı sıra e, trigonometrinin ilk konularından özdeşlik kısmından şunu hatırlatabiliriz. Bizim elimizde nasıl bir e, formül vardı? Kos kare x artı sin kare x'in bir oldu, bir olduğu e, bir özdeşimiz vardı. Bu eşlikten, bu eşlikten ve bu eşlikten, bu ikisinden faydalanırsak gençler, bununla ilgili birkaç tane formül türetebiliriz. İlk formülümüz şu. Eğer eğer biz biz kosinüs iki x'i, yani kosinüs kare x eksi sinüs kare x ile kosinüs kare x artı sin kare x formüllerini taraflara toplasak. Şöyle taraflara toplayalım. Buradan tık tık sin kare x de gitti. Geriye ne kaldı buradan? Eşittir ne diyebiliriz? O halde iki tane kosinüs kare x eşittir ne oldu buradan? bir artı cos iki x oldu. Bu bizim ilk formülümüz. Bu bizim ilk formülümüz. İkincisi, eğer bu eşitlikte taraf tarafa toplama değil de taraf tarafa çıkarma yapsaydık. Yani üsttekinden üsttekinden alttakinin ya da alttakinin üsttekinden çıkarsak. Ya da şöyle yapalım. Şöyle tekrardan yazalım.
Tekrar yazalım. Biz kosinüs iki x'in cos kare x eksi sin kare x olduğunu biliyorduk. Aynı zamanda bir eşittir aynı şekilde cos kare x eksi sin kare x olduğunu biliyoruz. Yukarıdaki pardon, yukarıdaki özdeşliği eksiyle çarparsak ve taraf tarafa toplarsak. Bu sefer ne olacaktır? Cos kare x eksiyle çarptık. Şurası ne olacaktır haliyle? Burası eksi, burası eksi, burası artı olacaktır. Taraf tarafa toplarsak, toplarsak ne olacak burası? bir eksi cos iki x eşittir. Ne olacak burada bu sefer? Tık tık. Cos kare x'e gitti. Geride kaldı. Geriye iki tane sin sin kare x kalacaktır. O halde arkadaşlar biz sin kare x'i, sin kare x'i, sin kare x'i kosinüsün iki kat formülüyle bağlantılı olarak bu şekilde yazabiliriz. Ya da cos kare x'i kosinüsün iki kat formülüyle ilgili bu şekilde ifade edebiliriz. Demek arkadaşlar kosinüs formülünde, yani kosinüsün yarım açı formülünde aynı ifadeyi üç şekilde ifade edebiliriz. Bir tanesi normal bildiğimiz yarım açı formülü. Buna bir nolu formül diyelim. Bir tanesi cos kare x'in sadece cos x'e bağlı olduğu ikinci formülümüz. Üçüncüsü de sin kare x'in kosinüsün iki kat formülüne bağlı olduğu bu formülü ifade edebiliriz. Yerine göre bunu da kullanabiliriz, bunu da kullanabiliriz ya da bunu da kullanabiliriz. Sinüsle kosinüsü karşılaştırırsak sinüsün tek bir formülü var. İki kattan bir kata geçiş var. Kosinüs ise cos kare x artı sin kare x'i de kullanıp ne yapabiliriz? Aynı formülden üç tane formül türetebiliriz. Son özdeşliğimiz yarım açı olarak da tanjant. Aslında bunun yanı sıra tanjantın yanında bir de kotanjantın yarım açı formülü var. Yalnız tanjantla kotanjant çarpımı şurada ifade edebiliriz. Tanjantla daha önce söylemiştik özdeşlik konusunda. Tan x ile cot x'in çarpımının bir olduğunu bildiğimiz için aynı şekilde şunu diyebiliriz. Tanjant iki x çarpı cot iki x'in çarpımı da birdir. Bundan dolayı da biz eğer tanjant yarım açını, yarım açısını biliyorsak oradan kotanjant, kotanjanta geçiş yapabiliriz. Yani örneğin tanjant iki x'i bulduk, ne olduğunu bulduysak bunun çarpma göre tersini alırsak aynı zamanda kotanjant iki x'i bulmuş oluruz. Peki tanjant neydi gençler? Tanjant şu şekildeydi. Yukarıya, yukarıya toplama olduğu için toplama aynı açının tanjantını, yani tan x artı tan x Aşağı ise artıysa artı, artı ise eksi. Burası ne olacak? Bu da bir eksi tan x. Ne demiştik? Bu x'in toplamı buraya gelecektir. Burası olur. Yani tan x çarpı tan x olur. İfade düzenlersek o halde tanjant iki x eşittir ne olacaktır? iki tane tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x şeklinde ifade edebiliriz. İlla ki hocam bunu da kotanjant cinsinden yazsak ya ya da kotanjantın ne olduğunu da ifade edelim. Onu da ifade edelim. Şu şekilde burada şunu yazabiliriz. Kotanjant iki x eşittir bir bölü tanjant tanjant iki x de diyebiliriz. Bu şekilde formüllerin ne olduğunu ispat ettikten sonra hocam bunların ispatını bilmek zorunda mıyız? Hayır, bilmek zorunda değiliz. Sadece ispat yöntemlerini bilirseniz neyin nereden geldiğinizi bildiğiniz zaman örneğin formülün ne olduğunu ya da formülün e, nereden geldiğini bilme şu, şunu kazandırabilir. E, unutma durumunuzda kendiniz de ispat edip de formülü hatırlayabilirsiniz. Toplam üç tane formülümüz var. Bir tanesi sinüsün iki kat formülü, bir tanesi kosinüsün iki kat formülü, bir tanesi de tanjant iki kat formülünün olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunlarla ilgili örnekler çözelim ve ona göre de konuyu pekiştirmeye çalışalım. Ee, arkadaşlar en